Yo Zekeriya Bey daldın gittin ya.
Bizim Sümbül Hanım'la Cevat geçiyordu da.
E gitsinler, ne var bunda?
Bir şey olduğundan değil de çok iyi insanlar. Hem bizim hanım da çok sever bunları.
Arap. Oğlum bana bir tek daha getir bakayım.
Ne teki Osman Bey? Oğlum şu masayı bir tazele, bir 70'lik getir.
Ne yapıyorsun Galipçim? Hanımla papaz olacağız ya.
Vallahi 40 yılda bir buldum sizi, vallahi bırakmam.
İnan ki hanım bu gece beni eve almaz.
Amma yaptım be müdürüm. Her zaman böyle kadın lafı dinlenilmez. Öyle değil mi Zekeriya Bey ya?
Evet evet Galip.
Ha şöyle aferin oğlum. Tamam, çok iyi.
Arap koş Cevat abini kap gel bakayım. Bir büyük bize çok gelecek.
Boş ver be müdürüm. Ya şimdi bu adam içki içmesini bilmez. Muhabbete limon sıkar. Yani ne yapacaksın? Ne güzel oturmuşum iki müdürümle. Aramızda uyuz sünnetçinin dişi ne ya? Öyle değil mi Osman Bey?
Bu dünyada işin iş be Galip.
Ya Allah'ın garibiyiz biz be müdürüm be Allah aşkına.
Gariplerin günahını alma alçak. Meyhane sende, kulüp sende, her şeye maydanoz olmak sende, kaymakama kirvelik yapmak sende. Yakında 5 yıldızlı otel dikersen hiç şaşırmam. Şerefsiz!
Ya Zekeriya be. Vakit çok geç oldu, gel dönelim.
Ya özledim keratayı. Gidip bir kahve içeriz sonra döneriz, tamam mı?
İçelim.
Hürmetler Sümbül Hanım.
İyi geceler. De, hayrola?
Osman Cevat'ı merak ettiydi de.
Ben mi?
Vay abilerim hoş geldiniz ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk da neredesin sen Allah aşkına?
Abi biliyorsun işte ya iş güç. Buyurun buyurun içeri gelin bir kahve içelim buyurun.
Çekinme, çekinme, buyur.
Buyurun. Geç abicim geç.
Tabii tabii, çekinmeyin. Geçin, geçin.
Buyurun abiler geç. Geç, geç Osman abi.
Aslan kardeşim benim be. Şu kaymakama tavrın var ya, adamı resmen üç paralık yaptın.
Benimle çok uğraştı Zekeriya abi.
Aferin. Bu tavrının sonuna kadar sürdür. Sakın pes etme. Biz arkandayız. Öyle değil mi Osman?
Hı? Ne?
Kestirtmeyeceğiz diyorum, kestirtmeyeceğiz.
Kestirtmeyeceğiz.
Osman Bey. Buyurun.
Sümbül Hanım, biz diyoruz ki her ne koşulda olursa olsun Cevat kesmeyecek. Osman ve ben arkanızdayız.
Sağ olun. Keserse hakkımı helal etmem zaten.
Sağ ol.
Kalkın gidiyoruz.
Bismillah.
Aa, nereye Zekeriya Bey?
Ne oldu ya?
Kaymakamın evini basacağız. Kaymakamın yüzüne karşı haykıracaksın. Kesmeyeceğim diye. Biz arkandayız, çekinme.
Perinaz beni eve almayacak.
Almazsa almasın canım. Şuraya bir döşek serer yatarız. Yürüyün gidiyoruz.
Abi sakin ol. Gecenin bu saatinde karakolluk oluruz vallahi. Ben sana söyleyeyim. Hayırdır inşallah. Kim bu ya? Geç abi sen geç. Geç otur Allah aşkına yapma. Bu saatte gidilir mi ya?
Geldim. Aa, hayrola Abbas? Ne oldu, bir şey mi var?
Şey abla, iyi akşamlar. Cevat abi evde mi?
Evde evde. İçeride, hadi gel. Salondalar.
Sağ ol.
Geç.
Allah Allah. Kim geldi bu saatte anlayacağım.
Merhaba Cevat abi.
Allah Allah. Bu saatte senin ne işin var oğlum?
Şey abi.
Ne abi?
Hemşire abi.
Ne? Ne olmuş hemşireye?
Musa'yı ihbar etti.
Ne?
Sana ne el alemin şeyinde işgüzar eşşoğlu eşek.